Tabii. Şimdi bakın, biz ne hızlı trene karşıyız, ne Çamlıca Camii olarak camiye karşıyız, ne okullara karşıyız, ne adalet binalarına karşıyız. Bizim Türkiye'de adalet denildiği zaman bu hükümetin sadece büyük adalet sarayları yapmasına karşıyız. Türkiye'de adalet yok ama adaletin sarayı var. Eğitimimiz bizim yerde sürünüyor. Modern okullarımız var. Akıllı tahtalarımız var. Bilgisayarlar dağıtılmış. Ha şimdi hızlı trene gelelim. Ya ben hızlı trene niye karşı oluyorum? Öncelikler var ama. Bir insan henüz karnını bile doyuramazken, Türkiye kendi ihtiyaçlarını karşılayamazken, yatırımları önce hizmet sahasına aktarıp arkasından da bu hizmetleri yapabilmek için borç alır, Türkiye'yi dışarıya muhtaç hale getirirseniz ben buna karşıyım. Yoksa hızlı tren yapıldıktan sonra ne güzel bir şey. Şimdi bu havaalanları var. Her ilimizin havaalanı var. Ama bir yere bir havaalanı yapılıyor. Yap işlet devret modeliyle yapılıyor. Haftada bir uçak gidiyor. Arkasından da siz o havaalanına hazineden para vermeyip birisine yap işlet devret modeliyle yaptırdığınız için 1,5 milyon yolcunun gidip gelmesi lazım. 1,5 milyon. Olmadı mıydı devlet onu ödüyor. Ya günahtır. Yapmayın ya. Siz onun için dedim başlangıçta. Yola çıkarken eğitimin müfredatını nasıl düzelteceğinizi, öğretmenin kalitesini nasıl artıracağınızı düşünmeden sadece binalar yapalım, akıllı tahtalar koyalım. Bu eğitimi bilmemektir, bu cahilliktir.